Ahir zamanda kişi mümin olarak sabahlayacak, kâfir olarak akşamlayacak. Ancak Allah'ın ilmiyle kalbini dirilttiği kimseler hariç hadisinin hikmeti nedir?
Evet, bir zaman gelecek, buna beraber ahir zaman dedi Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Allah'ın kalbini ilmiyle dirilttiği kimse, Allah'ın kalbini vahyiyle dirilttiği kimse, eğer bir gönül, bir kalp Allah ile dirilmişse, nasıl kalp, nasıl diri olur? Diri ile ölünün arasındaki fark nedir? İman farkıdır zaten. Allah'ı sevme farkı, farkıdır. Eğer bir kul Allah'a iman etmiş ve Allah'ı seviyorsa, kalbi Allah'ın muhabbetiyle, imanla doluysa, evet, o kurtuluşa erer. O düşmez. İmanını kaybetmez. Çünkü Allah'a olan sevgisini korur ve muhafaza eder. Ateşe düşmekten korkar gibi onu tutar ve ona sarılır. Taviz vermez. Bütün dünyayı verseler o Allah'a olan imanından, muhabbetinden bir zerre vermeyi kabul etmez o. Çünkü bir zerre muhabbetin karşılığı cennettir. O bunu biliyor. O bütün hayatını, çabasını, gayretini Rabbim beni sevsin diye hayatını yaşar. Hiç o Rabbinin sevgisini kaybetmeyi göze alır mı? Bir zerresini bile göze almaz. Ama böyle bir imana sahip olmayanlar, taklidi olarak iman etmiş olanlar, evet, sabah imanlıdır, akşam imansız olur. Başka bir şeyin peşinden gider. Neyin peşinden gittiyse, evet, ona iman etmiştir. Evet, Allah'ın ilmiyle kalbini dirilttiği kimse, vahyiyle kalbini dirilttiği kimse, iman ile kalbini dirilttiği kimse, tecellisiyle o iman nurunu kalbini, kalbine indirip, kalbini o insanı dirilttiği kimse, evet, müstesna, gerisi öyledir. Şimdi öyledir. Bu zamanda öyledir.